Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul cephesini konuştuk. Bu yayında dolar cephesini konuşacağız. Dolar Türk lirasında biliyorsunuz bir patlama beklentisi var. Neden var? Hani bu önce onu söyleyeyim. Bir patlayacak da patlama beklentisi var diye değil. Uzun zamandır bastırılıyor. Bu kadar bastırılıyorsa bir yerde bu baskıdan vazgeçmek zorunda kalınacak. Bakın tekstil sektörü cephesinden de açıklamalar geldi. Abdullah Kıyılı mesela geçen bir açıklama yapmış. Hatta geçen dediğim dün her yeri süslüyordu o açıklama. 5-6 aya mal bulamayacağız, ürün bulamayacağız. İşte devlet tekstil sektörünü gözden çıkardı gibi açıklamalar. Burada ekstra olarak mesela parakendelerden de ekstra açıklamalar geliyor buna benzer negatif. Baktığımız zaman kurla alakalı yürütülen süreçte bir yerde bu işin sürdürülemez olduğu ve bu sürdürülememe sonuçlarıyla da kurda bir yukarı yönlü atak beklentileri kendini gösteriyor. Peki şimdilik böyle bir görüntü var mı? Sene sonuna kadar dolarda böyle bir görüntü bekliyor muyuz? Bütün dolar yayınlarımda her zaman söylediğim bir şey var. Doları biz birikim aracı olarak görmüyoruz. Hani bunu alırsın, para birimleri yani kağıt paralar daha sonrasında bir varlığa dönüştürülür. İşte altın olur, gümüş olur, işte ev olur, araba olur, arsa olur vesaire. Yani bunlar bir ürüne dönüştürülür. Bunlar takas aracıdır. Yani baktığınız zaman bunu verir, bunu yerine bir varlık alırsınız. O yüzden itibari paraları biz yatırım ürünü olarak görmüyoruz. O yüzden mesela dolar yerine altın alın dedik. 5000 iken de dedim. Şimdi 6000 liraya satıyorlarmış. 3500 liradayken de aynısını yaptık. 1800 liradaki yayınlarımda da aynısını söyledim. Neden? Dolar yukarı doğru giderse zaten otomatik olarak gram altında yükselecek. Yani vaziyet böyle olunca mümkün mertebe altın almak dolar almaktan daha iyi bir şey oluyor. Bunu tekrar tekrar vurgulamış olalım. Yayınımın başında da söylüyorum. Çünkü dolarla alakalı bir video yaptığım için hani daha çok burada acaba doları mı tavsiye edeceğim gibi bir merak uyandırıyor. Öyle olmasın. Evet, dolar Türk lirası cephesinde güncel görünümlere baktığımız zaman güncel görünümlerde herhangi bir bozulma yok. Dolar Türk lirası cephesi belirli döngüler halinde yükselişler sergilemiş ama şimdi ülkedeki mevcut politik anlayışı da doğru okumakta büyük fayda var. Ülkede şu an ne var arkadaşlar? Carry trade diye bir şey var değil mi? Yabancı geliyor, güzel faiz gelirlerini sömürüyor ve gidiyor. Vaziyet hal bu şekilde olduğu için önümüzdeki süreç itibariyle de bu tablonun biraz daha devam edeceğini de görüyoruz. Kesinlikle carry trade'deki yatırımcıyı üzmüyorlar. Orayı üzüp bozmadıkları için de kurla alakalı bir sıçrama beklentim bu yıl sonuna kadar yok. Öte yandan zaten pek çok ücretlerin zamları, maaş zamları vesaire pek çok konu buna göre ayarlandığı için de açıkçası baktığımız zaman dolar Türk lirasında ben 2026 Ocak-Mart dönemini daha riskli buluyorum. Ama Ocak ayında olur, ama Şubat ayı olur, ama Mart ayı olur. Bu 3 ayda herhangi bir şey olmuyorsa başka bir şey olmaz derim. Ama acaba böyle bir şey olur mu düşüncesiyle gidip dolar almam. Yine elimde altınım, gümüşüm varsa, altınım falan varsa onunla beklerim. Ama bu tarihler itibariyle de burada dolar Türk lirası cephesinin daha çok stres ihtiva edeceğini düşünüyorum. O yüzden sene sonuna kadar dolarla alakalı çok yoğun bir beklentim yok. Dolar şu anki temposuyla gitse sene sonunda nereyi bulur diye bakıyorum. Hemen göstereyim size. 43 lira 90 kuruş mu? 44 lira bakın. Sene sonuna 43.88 44 arasında bir yere işaretliyor. 44 liraya kadar sene sonuna kadar gidebilir. Şu anki tempoyu hiç bozmayınca 44, 43.80 44 diyor. Biraz tempoyu bozar. İşte efendim bir takım gelişmeler olur. Ya da o bahsettiğimiz 2026 Ocak-Mart dönemi biraz daha alevli geçer diyelim. Şimdi bir de öyle bakalım. Şimdi o tarihlerde bir alevlenme oldu. Mesela Mart ayında bir alevlenme oldu diyelim. Ya da Ocak'ta oldu. Onun sonuçlarını bir göstereyim sizlere. Mesela şuradaki kanal çalışmasıyla beraber bir bakalım. Hani o tarihlerde bir takım alevlenmeler oldu. Teknik olarak nerelere doğru gidebilir? Şöyle bir gösterelim. Ocak'ta ya da Mart'ta. Evet. Mesela bu tarz alevlenmeler oldu ve işte birdenbire kurda çeşitli ataklar göründük. Birinci bölgemiz 51 lira. İkinci bölgemiz 54 lira arkadaşlar. 55 diyelim hadi kabaca. 54 küsür de mi var? Evet 54, 55 lira olsun. Bakın 52-55 arasındaki kanal karşımıza gelebilecek seviyeler olarak görünüyor. 44 lira seviyeleri sene sonu beklentim. Oldu da piyasayı alevlendirecek gelişmeler oldu. Kur cephesinde karşımıza gelebilecek teknik fiyatlamaların olduğu bölgeler oralar. 44 liradan bu hareket 50 liraya giderse %16, 55 liraya giderse %20 yukarı yönlü gitmiş oluyor. O zaman burayı bu formatta izleyelim. Peki ne olur da böyle bir gelişme olur? Faiz indirimlerindeki dozaj daha da artar. Globalde bir stresli hal oluşur. Bunların hepsi üst üste gelirken bizde de faiz indirimleri devam edeceği için stopajlarda da zaten burada yeni girişler de zaten sınırlı. Sıcak para zarar veriyor diye çok sıcak para da isteyen tarafta değiller. Buradan ani çıkış olursa 30-35 milyar dolarlık bir para var çünkü. Ani bir çıkış olursa bu çıkışın tesiri buna benzer bir hareketi tetikleyebilir. Bu nedenle burayı yakın takip ediyoruz. Buna benzer bir hadise oluşma ihtimali var. Ben daha yukarı bantları bekleyen tarafta değilim. Daha sınırlı olur diye düşünüyorum. Bakın hatta bu sınırda daha evvel geçmişteki tablolarla göstereyim. 8'den 18'e gidip 12-13 liralarda dengeleyip uzun süre tuttular. Değil mi? Daha sonrasında adamlar bunu 18 liralarda epey bir süre yatırıp nereye götürdüler? 27 liraya. 27 liradan sonra da epey bir süre yatırdılar. Artık bu formata gittiler. Şimdi bir atak daha yaptırırlar şuradaki gibi.
Belki buradakinden biraz daha hallici olur. Bakın burada %30 mu? %35 götürmüşler. Burada işte dalga boyları bakın giderek azalıyor. Buradaki beklentim de maksimumda %25 falan götürmeleri. Yani buna benzer bir şey oluşturabilirler. Bu olmak zorunda mı? Bu olmayabilir. Yani çeşitli gelişme olur. ABD tarafında faiz indirimleri hızlanır. Bir takım davalar sonuçlanır. Ülkede dövizle alakalı hani getirileri hızlı bir şekilde arttıracak önemli ihracat hamleleri oluşur. İşte Türkiye-ABD ilişkileri normalleşir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Katar'la Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptığı gibi Fed'le de bir swap anlaşması imzalar vesaire. Hani afaki şeyler söylüyorum. Bunlar gerçekleşirse evet kur tarafındaki stabilizasyon devam eder. Türk lirası nominal olarak değer kaybına devam eder. Yani enflasyonla başa baş ya da enflasyonun gerisinde kalan döviz kuru algısı devam eder ve genel olarak rahatlama hali olur. Ama bunun dışında şimdilik bu stres ihtimali faiz indirimleri sürdükçe var olacaktır. O para diyecek ki bu getiri az ve çıkacak. Yani buna benzer o getiri potansiyelleri faiz indirimleriyle sürekli zayıfladıkça o zaman burada bu tarz 2026 yılı Ocak ve Mart döneminde bir stres oluşma ihtimali vardır. Bunu bir en azından bu şekilde noktalamış olayım. Buna benzer bir tablo oluşması ihtimalini ben göz ardı etmeden piyasaları takip edeceğim. Ama diğer bahsettiğimiz gelişmelerle beraber şu an güncelde sene sonuna kadar böyle kur atağı vesaire beklenmesini gerektirecek çok önemli bir şey yok. Kur atağı olursa da bunu savuşturabilecek oranda bir rezerv Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın elinde var. Altın stokları da burada brüt rezervi sürekli rekorda gelmesinin sebebi çok ciddi bir para artması falan değil. Yani cari fazla veriyoruz 1-2 aydır. Verdiğimiz cari fazlaya baktığım zaman kasaya yansımıyor. Niye yansımıyor? Niye yansımıyor değil mi? Bu kuru demek ki tutmanın bir maliyeti var. O yüzden bu maliyetleri de gördüğümüz zaman şunu söyleyelim. Şimdi önümüzdeki süreçte de kuru tutmaya devam edebilecek rezerv var. Lakin bu hani siyasi gelişmeler ciddi anlamda piyasamızı boğarsa o zaman biz burada rezervlerin biraz eridiğini gözlemleriz. Ama şu an dediğim gibi herhangi bir durumu savuşturabilecek oranda bir rezerve sahip miyiz diye soruyorsanız evet, buna şu an Türk Hazinemiz, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamız sahip. Sene sonuna kadar o yüzden çok ciddi bir şey beklemiyorum. Sene sonuna kadar çok ciddi bir şey beklememenin arka planında sadece bu yok. Biliyorsunuz işte hani enflasyonu hortlatacak. Ne olacak? Bu ücretler üzerindeki zam artışlarını vesaire her şeyi etkileyeceği için bunu daha çok biz zamlarımızı ayarlarız. Beklenen enflasyona göre maaş zamları yaparlar. Yine emeklisi, işçisi, memuru herkes mutsuz bir şekilde burada bunları alır. Yeni vergiler açıklanır vesaire. O 2026 Ocak-Mart dönemi böyle bir şey olacaksa kesinliği yoktur. Ama olacaksa bu tarihlerde olur diye düşünürüm. O tarihlerde olmuyorsa da olmaz. Bu ritimle devam eder kur derim. O yüzden piyasayı bu minvalde izleyip takip edeceğim. Şimdilik paylaşımlarım bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.